Bu ne oğlum?
Selamun aleyküm, geldim. <clears throat>
Hoş geldin abi.
Aleykümselam.
CTRL bozuldu.
Bu kadro Luz kadrosu mu Win kadrosu mu? Ben
Bakacağız kanka Şimdi, bakacağız şimdi.
ya.
Bakacağız. Bakacağız.
CTRL basmıyor.
Olamayacağız.
Bitti oyun. CT bir can. MK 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 CT bir can.
Solda.
Backside. Geldim.
Biri CT çıktı. Bakıyorum.
Oy yalana bak.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Bir canım var.
Smoke'tan vurdum adamı. Hadi klik bela.
Tetiklendi.
Ya abi ya yapacağım bir şey.
Mustar Babi.
Bu takım harbi win kadrosuymuş ya. Bu ne ya böyle?
Ay. Abi gördün mü beni? Hedef yerde. Arka bence.
Görmeyi
Biri öldü.
Bir düşman kaldı.
Osman ne yapıyorsun lan?
Osman sakin ol. Tamam.
Tamam akademidesin aslanım.
Sakin ol Osman.
Vandal var, lambada vandal var.
Tüm ekolar.
Lamba öldü.
Sakin olacağız. Herkesten.
Moruk Kerim ya.
Nice lan Osman.
Garden'da adam. Bir TP var.
Fake olabilir.
Garden öldü.
Spike alacağım.
Spike al dönsene Osman Ağa'ya. Ben de.
City.
Koş koş.
Ha fake değilmiş tamam.
Bir hukka. Bir hukka bir city. Aa boş.
Evet, hukka. Aa, boş.
Kamera var, kamera.
Bir düşman kaldı.
City'de.
Çıktı. Ya Sikeyim.
Ölme.
Kılıç gel hemen.
Bir canım var kanka.
Plant.
Osman.
Fake fake.
Oy takıma bak ya, bu ne ya?
Ne oğlum?
BBL Akademi.
BBL Akademi.
Olayım diyorum ama.
Koç ne diyorsun? Bir akademileri var mı bunların?
Net baksana bakayım.
Kuralım biz kılıçla. Abi al asil seversin.
BBL Osman diyorlar.
<laughs> BBL Osman diyelim ne oğlum?
Efe'den A'ya oynayalım.
A'ya girdim lan.
Abi kamera foto çekiyor.
Bak bakalım herkes neredeymiş.
Lale'ye bak oğlum sen.
Oo.
Kılıç ultin geldi.
Kafes tetiklendi.
Ne tür ulti istersin? Lego mu?
Lego ulti.
Ne görecekler?
Hayır.
Pardon flight ulti. Pardon yanlış söyledim.
Kafes tetiklendi.
Biri arka.
2-2.
Biri arka, üçü de burada.
Arka geldi. Yengeç pik atıyor ya.
Ayakta kalan son
Şöyle attığı yere baksana oğlum ya. Side'da biri. İki side.
1 vs 4 atar.
Ulti attı.
Bir düşman kaldı.
Gel buraya.
Aa, Kılıç Arslan 1 ve 4.
Helal lan sana.
Nesin lan sen?
Nesin lan sen?
Tek tabanca.
Akademiye alındın ki.
Clutch. Clutch Arslan.
Çiftler çiftler gelseniz de fark etmez.
Abi ben şey gençlerle oynayınca kendimi genç gibi hissediyorum.
Genç değil misin zaten ya? Makarnalı bir şekilde.
He doğru.
Gençsin kanka sen.
Osman da niye diyor ya?
Flash var mı?
Baş var.
Osman at kanka.
At kanka.
Hamam var.
Bir tane daha kanka.
Ne görecekler?
Efe, Efe yapacağın işi var ya.
Atıyordum. Yapacağım işinde ne var?
Gözlerini kapatalım.
Helal lan Efe.
Gel abi kur. Kur Reyna.
TP vuracağım.
Bir düşman kaldı.
Gerçek
Reis'le
Kıları siz vurun.
Flash atıyorum, flash atıyorum, flash atıyorum.
Tamam. Gol abi.
Helal lan size.
Gördün mü abi nasıl çevirdim?
Bu oyunun birincisine bizim takımdan Kılıç Arslan, Osman ve Standoff'a bir VP çekilişi. Birinci olana VP ver.
Vereyim kanka.
Birinci olana mı?
Ve evet,
Oo, adamlara bak, skora bak
Kaç abi?
Bak 10'a 11, 10'a 11 Standoff yetişir.
Eray abi, Eray abi.
Efendim.
Silahını sat atayım ben sana.
Yok yok gerek yok ya para sen
Yok, büyük armor çek.
Eray benim verdiğim VP'nin iki katını senin vermen yok mu?
Yok kanka para yok.
Bomba dostum yolda.
Arka.
Buralara. City geldi.
Hep önünde önünde.
78.
Bir düşman kaldı.
Moruk adam göremiyor. Nerede?
Ama abi, ama sen böyle vurma da ben vurayım adamı.
Mal oldum ya.
Osman.
Efendim.
Dinle beni, beraber ikimiz aynı kill'i atalım, tamam mı?
Tamam. Eşitleyelim kili ikimize de vermek.
Ben bilmem aimdll kabul etti mi bilmiyorum.
Ettim ettim tamam vereceğiz yapacak bir şey yok.
Bak hadi size yine VP çıktı çocuklar.
Adamsın Eray abi.
Tamam peki ben birinci olursam? Ben birinci olursam dördünüz bana veriyorsunuz. Kabul mü?
Haydi.
Tamam tamam.
Tamam
Tamam. Sen olamayacağın için.
Tamam.
Yo Osman.
He.
Bak boyun uzarsa harbi biteriz bak.
Hayır.
Ultim var, ultiyi nereye istiyorsunuz?
Yapmıyoruz öyle bir şey.
Ya yok öyle bir şey Osman.
Yok öyle bir şey yok yok.
Yapıyoruz yapıyoruz yapalım.
Yapalım yapalım. Gençler kendinize güvenin biraz.
Bir düşman kaldı.
Vallahi
Adam arkamdaymış.
Düşman tertemiz.
Oğlum adam göremiyorum. Takım neyi böyle? What the fuck Eray?
Oğlum takım var ya oğlum. Top 50 yani iki maç sonra.
Şu an bana onu demeyecektiniz bak.
Standoff da gaza geldi, 7 oldu. Ben spike alırım, siz adam vurun, sıkıntı yok. Koç lazımsa part time olarak şey sıkıntı yok ya. Şey yaparız.
Konuşalım kanka.
Konuşalım kanka bunu.
Oğlum öldük ya.
Anla ki.
Eray abi vursana abi.
Kanka adam shower'da. Annesini tövbe estağfurullah bak çocuklar var söylemiyorum.
Tövbe
B gir, B gir, B girersin, B girersin.
Bir düşman kaldı.
CT çıktı, CT çıktı.
MBK,
MBK.
Helal.
Ama bak bu ne ya? Bu ne maşine takım. Of fena. Tamam hadi bana da şey gelmişti. O zaman bundan sonraki maçta ben vereyim bir tane. Bana donate gelmişti. Ne kadar donate'im gelmişti? 70 lira donate'im var. Tamam ne kadar ediyorsa.
Canı sağ olsun.
Yok yok, bu maçtan sonra ben vereyim işte. Maçı aimdll versin birinci, bundan sonra
Osman, ben verince canın... Osman ben verince yok abi senin canın sağ olsun demiyorsun. Kafalı istiyorsun.
<laughs>
Eray yapınca canı sağ olsun diyor.
Ama doğru, Bizden gidiyor para. Evden de gidiyor değil mi para?
Ultim var.
Gir gir side'da.
3 vs 3 sağda.
Omen bir can.
Hip lazım, hip lazım.
Arka dönmüş görmedim.
CT biri, biri CT bir arka. Tamam bir CT bir arka arkadaşlar.
Elbow.
Elbow'da.
Bak long'daki bir can.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Hadi al biraz.
Ah be.
Anti anti.
Bak.
Sevmiyorum.
Abi 6 kilin var.
Taşıyorsun oğlum işte beni. Ne güzel kılıçla taşıyın.
Taşıyorsun mu? Taşıyoruz. abi.
Tamam, taşıyın işte oğlum.
Kılıcın hakkını yedirmem.
Oğlum sen hayırdır hak yedirmeyen avukat falan mısın?
TP var bir tane.
Helal standoff. Hamam var.
Bir düşman kaldı.
Öldü hamam.
Lan hamam veya
Ayakta kalan son oyuncu.
Hamamda hamamda.
Ay standoff da oğlum. Şey Hüso.
Abi yeni bir rakip Efe geldi.
Efendim.
11'e 5.
Oğlum VP dedik.
Taraf değiştirmeden önce son.
Standoff baksana skorlara.
Kanka vallahi kardeşlerim istiyor ya.
Fena geliyor.
Moruk benim VP'ye ihtiyacım var. 500 VP'm kaldı.
Moruk benim de VP'ye ihtiyacım.
Abin VP üreticisi. Abin VP üreticisi nasıl ihtiyacın var?
Oha.
Ama şöyle de bir şey var. Şimdi abime dedim abi bana VP alacağız değil mi? 500 VP'm kalıyor. Bak dedim Fatih Ghost alacağım dedim.
Hı hı.
Bir daha geri dönüş olmadı.
<laughs>
Yazıklar olsun. Yayında söyle böyle şeyleri ki alsın, zorunda kalsın.
Ya Eray gazlama.
<laughs>
Gel alırız lan, gitme standoff.
Gitmiyorum gitmiyorum.
İki lamba gel. Gel gel gel. İki lamba.
İptal.
Oha! Senin Allah belanı vermesin. Nerede bekliyor?
T-spawn'da mı?
T-spawn'da kutunun altına oturmuş.
Phoenix de chat burada.
Oo, Sage de burada.
Ölmüyor.
Huhu.
Helal.
Kardeşimsin öl be.
Side'da atmış.
Arka lamba geldi.
Ya oğlum.
Lamba yok mu?
Ya oğlum ben niye vuramıyorum?
Burada oğlum.
Niye vuramıyorum? TP'ye girerler ha, haberiniz olsun.
Hı-hı. Biri girdi.
Bak şunu çıkın vurun oğlum, adam şurada. Birlikte soldan oynayın vurun.
Adam belki gitti.
Şu an gitti.
Ha gitti işte.
Diğer City'den. Diğer City gel, City'ye beraber oynayacağız Osman. Güven bana, adam City'de. Gel yanıma.
Osman güvensene oğlum.
Geliyorum.
Koş koş.
Koşsan Osman ne şimdi? Koş oğlum koş, adam bombayı
Son 30 saniye.
Site'da.
kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Sen shift yürüyünce ben de bir shift geleyim dedim.
Ben seni bekliyorum.
Adam çift.
Bak kılıcın hareketlere bak, şımardı.
Aldık hadi bu eli.
Aldık hadi böyle.
Bak biri City'de. Arkaya baksana. City'ye kurmuş adam.
Lan City dedi şura o elbow elbow. Osman yıkı.
Tamam. Bakıyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Huka huka. Yere kadar çözüm kanka.
Tokadı vurdu.
Sağdan.
Kafayı çevir, kafayı çevir. Öyle.
Ay ay
Monster baby.
BBL.
Beni tek bıraktın burada kanka.
Ya bu Stinger yemin ediyorum daha güçlü bir silah ya.
Tam kafadan.
İki tane hukka, iki tane hukka.
Spike burada.
Bir tanesi girdi hukkaya. Bir canı var onun, bir can, bir can.
Hamamı aldım ben. Kılıç hamamı aldım.
Tamam. Hamam boş. İkisi buradaydı. Öyle dedi.
Ama belki hamam arkası vardır. Onu diyorum. Bak geldi çünkü.
Bir düşman kaldı.
Tamam, diğerinin infosu yok. Diğerinin infosu yok.
City gelmez değil mi? City gelmez değil mi?
Vurdun onu Osman Kılıç'taki.
Helal lan. Efe. Efe.
Efendim.
Yok bir şey kardeş.
Osman.
Kafes tetiklendi.
Spike yerleştirildi.
Elbow var.
Site'dalar ha.
Hoşça kal.
Eray.
Aldım
Solda biri.
Solda. Elbow, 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 elbow.
Kılıç, kılıç.
Bakalım herkes neredeymiş?
Mu?
Aa, hukka var.
Bir düşman kaldı.
Aa.
Nice try lan kılıç.
Helal lan, kim birinci oldu?
Osman kazandı.
Ama bu
Helal olsun.
Abi para geri bize geldi.
Abi çözmeyelim, çözmeyelim.
Rahat ol. Abi para bize geri geldi.
Öbür round.
Çözme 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 çözme.
Çözme çözme çözme. Rekabet
Aa.
VP'yi tam
Ama hak eden kazansın. Hak eden kazandı abi. Böyle şey olmaz.
Hak etti adam hak etti.
Hak eden kazandı.
İşe yarayacağını mı sandınız?
Helal Osman.
Savunucular kazandı.
Helal lan size.
Daha fazlasını beklerdim.
Ama bence bu maçın kazananı iki kişiydi.
Ben
Ne diyorsun?
Kim?
Dur dur.
Kılıçarslan ve Osman Kabişteke.
Aynen. Taşıdık.
Tamam.
Allah Allah. Biz neyiz abi burada?
O zaman Tamam, o zaman ben de stand-up'ı vereyim bir maç. Sen ikisine ver, ben stand-up'ı vereyim.
Eray abim ya.
Ayıp. Ayıp.
Gençler bu VP işini yayından sonra hallederiz, tamam mı?
<laughs> Yalan. Yalan.
<laughs>
Kodu şey kullanıp kodu göstermeniz lazım yayında, ben size diyeyim. Bu işler, bak bunlar yalan işler bak.
Oha oğlum. Abartma.
Bakayım benim şeyde ne var dükkanda? Oo, Ha,
Lan vereceğim oğlum.
Şaka yapıyorum kanka, şaka.
Şu an maç atar.
Abi ben kaçayım ya. Dersim vardı
Nereye gidiyorsun lan?
Aa, nereye?
ya. Abi dersim var diyor.
Küstün mü lan delikanlı gibi?
Ne dersi oğlum?
Yo, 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 vallahi yok.
Vallahi küstün mü? Ben vereyim oğlum.
Lan gel 8400 VP ver koyayım ya.
Abi,
Köpeğin olsa.
Abartma oğlum. <laughs> Abartma.
İstemiyorum.
Maaş bitiyor direkt 8400.
Yok abi canını sağ olsun. Ders var diye derse gireceğim.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat. Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.